Beraber yaşıyoruz. Baktığımız zaman normal insan gibi görüyoruz.
Gerçekten.
Evet.
Peki.
Ve bu kesim, bu kitle İbrani yapısı içerisinden çıkıp, hepsi değil.
Evet. Hı.
Sadece küçük bir grup, bir soy, bir nesil kendilerini mavi kan diyorlar.
Evet.
Ve bunlar dünya krallığı üzerinde hak sahibi. Genetik olarak atalarından işte o sözde tanrılar geldi, uzaylılar ya.
Evet. Evet.
Uzaylı olduğu için ataları dünyanın yönetiminde söz sahibiyiz diye bir inanış. Emin olun komik geliyor insanlara da beraber yaşıyoruz. Baktığımız zaman normal insan gibi görüyoruz.
Gerçekten.
Evet.
Peki.
Ve bu kesim, bu kitle İbrani yapısı içerisinden çıkıp, hepsi değil.
Evet. Hı.
Sadece küçük bir grup, bir soy, bir nesil kendilerini mavi kan diyorlar.
Evet.
Ve bunlar dünya krallığı üzerinde hak sahibi. Genetik olarak atalarından işte o sözde tanrılar geldi, uzaylılar ya.
Evet. Evet.
Uzaylı olduğu için ataları dünyanın yönetiminde söz sahibiyiz diye bir inanış. Emin olun komik geliyor insanlara da.